Problemli internet kullanımı çocukların sosyal ilişkilerinde, sağlığında, günlük ve okul yaşamlarında sorunlar yaşamasına neden olabilmektedir. Bu sorunlardan ilki çocuğunuzun sizinle ve arkadaşlarıyla olan iletişim ve paylaşımının zamanla azalması ve bunun farkında olduğu halde interneti kullanmaya devam etmesidir. İnternet kullanımındaki artışa paralel olarak çocuğunuzun yüz yüze görüştüğü, birlikte vakit geçirdiği arkadaşlarının azalmasıdır. Çocuğunuzun sizinle sohbet ettiği zamanlarda sürekli olarak internetle ilgili durumlardan ya da internete bağlı olduğu zamanlarda yaşadığı olaylardan bahsetmesidir. Problemli internet kullanımı davranışının ortaya çıkardığı sağlık sorunlarından biri, uzun süreli internet kullanımına bağlı olarak çocuğunuzun vücudunda fiziksel rahatsızlıkların oluşmasıdır. Çocuğunuzun eğitim hayatında sıkıntılar yaşamaya başlaması, ders başarısının düşmesi ve okula gitme isteğinin azalmasıdır. Bir diğer sorun, çocuğunuzun günlük yaşam sorumluluklarını ihmal etmesidir. Ayrıca sorunlarından ve sorumluluklarından kaçmak için internete sığınmasıdır. Problemli internet kullanımına bağlı olarak yaşanabilecek sorunlardan biri de çocuğunuzun uyku, yemek gibi temel ihtiyaçlar yerine internete zaman harcamayı tercih etmesidir.